Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin güzel oyuncusu Demet Özdemir'in tatil görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Arkadaşlar, şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.